Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Yeni bir vaka, yeni bir badire, yeni bir sıkıntı bizlerle. Aracımızın problemi ne? Hemen bakalım. Şöyle bir çalıştıralım aracımızı. Marşında hiç sorun yok. Direkt çalıştı. Şöyle baktığınız zaman çok güzel çalışıyor. Bakın. Gitti. Gitti. Stop etti. 20 dakika çalışmıyor dedi sahibi. Şimdi bir cihaz bağlantısı yapalım. Ve araç ısınınca stop ettiğini söylemişti. Ne diyorlar abi? Vuruntu sensörü, oksijen sensörü, şanzıman hız sensörü, RPM sensör. Bir kontrol edelim. Bir kontrol edelim bakalım ne çıkıyor. Biraz açtım. Şöyle baktığımda buraya şöyle bir şey bağlamışlar. Soketler birbirinden ayrılmasın diye. Evet. Üst soket, tırnak yok. Gördüğünüz gibi. Üst soketi şöyle bir alalım. Şuradan beyin soketine iniyorum. Maalesef beyin soketinde de bu şekilde tırnak yok. Her kımıldadığında araba istop ediyor. Orijinal Brava ve Maria'nın beyni bu. 49F BQ. Maria'larda sondaki BQ Brava'larda çıkar genellikle. 99 ve 2001'e kadar olan Brava'larda çıkar. 49F1 bir de B8'ler var. B8'ler Liberty'lerde çıkar arkadaşlar. Liberty kasalarda çıkar. Çift oksijenli sensörü bulunan parçalarda çıkar. Yani Maria, Brava hepsi birbiriyle evet aynı ama üzerindeki etkin parçaların çoğu birbiriyle değişiklik gösterebiliyor beyin olarak. Buradan aşağıya bir kablo inmiş. Şunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bu aracın bu arada motor tesisatının değişmesine karar verdim. Baktığımız zaman şanzıman hız sensörü de çalışmıyor denmişti. Gördüğünüz gibi buralar bağlantılı.
Şöyle tesisatı bir dışarı alalım. Tesisat baya baya yıpratılmış. Bakın ısı müşürünün üstü de kırık. Soketinin bulunduğu yer kırık. Şurada bobin soketimiz var. Şöyle çekelim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir yandan video çekip bir yandan çalışmak beni zorluyor ama idare edeceğim. Şimdi ben buna bir tesisat hazırlayıp kurulumundan önce bir şeyler daha paylaşacağım size, bilgi amaçlı olsun diye. Evet, motorumuzun altına geldik şimdi. Vuruntu sensörü demişti. Bakın vuruntu sensörü. Şuradan bir ışık aydınlatma açayım. Evet, biraz daha iyi. Vuruntu sensörü bakın arkadaşlar kopmak üzere. Vasat durumda. Devir sensörü bunu vermiş. Isınınca istop ediyor dediği olay bundan kaynaklı olsa gerek. Ve yukarıdan aşağıya inen bir kablo vardı. O ne diyorduk? O neymiş? Crank devir sensörüymüş. Buyurun. Sekman yine yok beyler. Arkadaşlar sekman yine yok. Tesisatın vasatlık durumuna bakın. Bu burada bitik. Vuruntu sensörü burada bitik. Dün akşam neye şahit olmuştum? Elimle sıkmıştım burada. Heh, şu. Bakın. Bakın abiler. Bunu müşterim kendisi de gördü. Bu ne biliyor musunuz? Bu marş dinamosu tetiği. Ne yapmışlar? Yukarıdan sağdan soldan bir şeyler yapmışlar. Ama sıkmamışlar bile. Yani o kadar vasat durumda. Buna role bağlamışlar. Muhtemelen yani tahminimce bu roleyi marş dinamosunun ısınınca kendini bırakmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Üzerindeki de yan sanayiye benziyor. Devir sensörü değişir. Vuruntu sensörü değişir. Efendim şöyle bir altına göz gezdirelim. Bakın geri vites müşürünün bağlı olduğu tesisat, kablolar böyle salkım saçak, hepsi dışarıda. Bunlar bu şekilde olmaz. Bantlanması lazım en kötü şartla ki yanlış bir yere değip de kısa devre yapmasın. Aracın altına şöyle baktığımızda spirali patlak, direksiyon kutusu vasat durumda var. Aracın biraz işi var.
Araç baya baya bir toparlanması gerekiyor. Bir başlayalım bakalım. Biz neler yapacağız? Bizden sonra ne olacak? Şimdi ben bir tesisat ayarladım. Bu şekilde. Ucundaki bazı önemli sensörlerin fişlerini sıfırladım. Enjektör, su sıcaklık sensörü, mesela işte MAP sensörünün tesisat çıkışı. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Şuradaki bir tane kablonun yüzünden aracın başına gelmeyen kalmamıştı. Görüyor musunuz? Bunları tamamını ayarladım. Şimdi buradaki tesisatı bir yukarı doğru çekelim. Şuradaki sıkışmış buraya. Geldi. Şunu merak etmiştik. Altta crank devir sensörünün ucunda bağlıydı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu tesisat değiştirmeden biz bu işi yapıyoruz diyenler. Neredesiniz? Neredesiniz abi? Buyurun. Tesisat değiştirmeden biz bu işleri yapıyoruz diyenler. OBD cihazını satıp millete kendi arabanın ustası ol gazı verenler. Gelin de bu işlerin içine bir girin. Ondan sonra ustalık nasıl oluyormuş? Bir daha çıraklara bir öğretin. Bir gösterin. Yaptığınız işte bir sorumluluk almayı bir öğrenin. Ondan sonra herkese ustalık dağıtın. Ustalık satın. Şuna bak ya. Böyle bir şey var mı ya? Gelmiyor ya. Hala gelmiyor bakın. Ta nereden almışlar biliyor musunuz? Ta şuradan aşağıya gitmişler. Ben bunu şuradan keseceğim. Bu neydi biliyor musunuz? Crank devir sensörüne gönderdikleri kabloydu bu. Öyle yerlere sıkıştırmışlar ki alabilmek aşk olsun. Buyurun. Buyurun abiler. Soketi görüyor musunuz? Hadi şu tesisatı değiştirmeden arızayı çözsünler de görelim. Hadi görelim abi. Cihazla baktım. Arızalar şunlar. Bunlar neyden yapıyor? Bunları biz nasıl çözeriz? Alın çözün bu tesisatla çözün. Orada hafızada bir şeylerin vermiş olması o parçaların her zaman bozuk olduğunun anlamına gelmez. Böyle sökeceksin. Kılçıklarına kadar ayıklayacaksın. Tertemiz edeceksin sistemi. Toparlayacaksın ondan sonra. Sonra tekrar cihaza takıp tekrar bakacaksın vesaire vesaire. Öyle cihazı tak. Şu sensör hadi değiştir düzelsin. Ya yok böyle bir şey.
Böyle bir şey yok. Hadi diyelim ki arıza kaydı vermedi. Bu zaman ne yapacağız? Benim arabam sağlam. Sağlam niye bozuk çalışıyor? Sensörler sağlam. Tamam, neden bozuk çalışıyor? Bir sebebi var. Sebebinde ondan sonra cihaz alan arkadaşlar mesaj atıyor. Burada ne anlatıyor? Buranın açılımı ne? Bunun işte şeyi ne? Kardeşim sen bunları bilmiyorsun madem, neden böyle bir cihaz aldın? Yani mesele burada 300'e 500'e cihaz almak, daha fazlaya satıyorlar da onların fiyat bedelleri 250-300 lira arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Sen bu cihazı satıyorsun, sattın. Emiş değerleri 430'lardaysa sente atlak. İşte şu arızayı verdiyse bundan kaynaklı. Biz burada söküyoruz, hiç onlardan kaynaklı bir şey çıkmıyor. Çıksa da hani %20'si, %30'u çıkıyor. Ama sen hepsine aynı hatalardan dolayı bundan yapar diye fetva da dağıtıyorsun. Müşteri buna bir umut alıyor. Kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Belki ustasını bulamıyor, yapmaya çalışıyor. Ya güzel kardeşim, sen bunun değerlerini bilmiyorsan boşuna alıyorsun. Verdiğin para boşuna gidiyor, harcadığın zaman en kötüsü ne biliyor musunuz? Umut. Yani umutlanıyorsunuz. Umut vermek veya umutlanmak o kadar güzel şeyler ama karşılığını alamadıktan sonra hiçbir şeye faydası olmuyor ve hayal kırıklığıyla geri dönüş yapıyor bu tür şeylerde. Konumuza dönelim. Beyin tesisattan neden çıkıyor? Bakın. Bunu buraya sıktığın zaman beyin bundan çıkmaz. Bunu salladığın zaman, kımıldama yaptığında araba stop etmez. Eski tesisatının durumunu da gördük. Bu videoyu müşterime de göndereceğim aynı zamanda. Arabamızın far sağ camı da kırık bu arada. Ateşleme grubunda bir sıkıntı yok. Dün bir bujisini söktük. Bujisi normaldi. Dün gece geldi. Saat 11.30 gibi geldi bu araç. Yeni satın alınmış. Durumuna az bir şöyle bir göz gezdirdik ve şimdi başlayacağız. Dün müşterimize de söylemiştik tesisatının değişimine gerek ihtiyaç duyduğumuzu. Bu arada tekrar bir bilgi daha vereyim. Bu Westinghouse hortumudur. Bu hortum sonradan takılmıştır. Böyle bir hortum bu arabada yok. Olmamalı da. Olması gereken takılmalı. Mesela direksiyon power'ının yağ bidonu buradan delinmiş. Burayı kaynatmışlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Arabalar şöyle, arabalar böyle diyorlar ya. Abi bu arabaya bu şekilde bakarsan bu araba seni süründürür. Buna diyecek bir şeyim yok. Burada oksijen sensörünün kablolarını görüyoruz. Maalesef oksijen sensörü arabada da aşağıda duruyor ama bağlı değil. Tekrar altına indiğimizde tekrar onu da göstereyim. Ama bağlı değil. Montajıma geçiyorum.
Şimdi tesisatı arka tarafından başladım montajlamaya. Isı müşürü demiştik. Bakın. Dönüyor. Ve sıkıntılı arkadaşlar. Bunu değiştirmem lazım. Mecburen değiştirmem lazım. Söküyorum. Evet, sensörümüzü değiştirdik. Kafayı gördüğünüz gibi oynuyor. Üst taraf hemen hemen bitti. Alta geçiyorum. Şu an aşağı taraftayım. Daha önce de söylemiştim. Bakın devir sensörünün ayağı burası biliyorsunuz. Buradan. Kanalları görüyor musunuz? Bakın. Üstte 3 tane güzel güzel kanalları var. Ne yapıyorlar? Buradan bir alıyor, öbür tarafa, öbür taraftan öbür tarafa derken arabanın içindeki tesisatı tamamen bitirerek hareket ediyorlar. Sensör de bu arada sıkıntı yapmaya başlıyor. Devir sensörümü takmadan önce şunu göstereyim. Bu da devir sensörünün yukarıdaki tesisatı. Gördünüz mü abiler? Bu tesisatıydı. Bu kendisiydi. Şimdi yenisini takıyorum. Güzelce yerine oturtturdum. Şimdi oksijen sensörünün yatağından çıkardım kabloları bağlayalım diye. Ama sensörde kablo bağlayacak dipler maalesef bitik durumda. Uçları kopuk. Aracımızın oksijen sensörüne ihtiyacı var. Şu an elimde olmadığı için ben montaj edemiyorum. Parçanın olmadığından dolayı. Söktüğüm yere geri bu şekilde taktım. Şimdi ne yaptık? Vuruntu sensörü değişti arkadaşlar. Orijinal çıkma kullandım vuruntu sensörüne. Marş dinamosu bağlantısı yapıldı. Devir sensörünün bağlantısı yapıldı. Bunlar hepsi yukarıdalar. Şurası kımıl kımıl oynuyordu. Burasının iyileştirilmesi yapıldı. Devir sensörü değiştirildi. Şimdi üst tarafa geçip bir marşa basalım bakalım. Araç bize ne cevap verecek. Evet, motoru çalıştırdım. Gördüğünüz gibi hunharca sallıyorum ama araçta herhangi bir gelme gitme kalmadı. Şuranın montajını yapayım, devam edeceğim. Cihaz bağlantısına gireceğim. Evet, ne yaptık gözden geçirelim.
Bunu sabitledim. Şiltelerini taktım. Bunun burayı boş bıraktım. Buralı LPG'ci tekrar buraya işlem yapacağı için açacaktı. Orayı boş bıraktım. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Sıcak motor değerlerinde enjektör sürelerine bir bakalım. Malum oksijen sensörü çalışmıyor, devre dışı. Evet. Kayıtları silmemiştik zaten. Bir kayıtlarını silelim. Emiş basıncı, motor yükü, akü gerilimi, gaz pedal, rolanti, kelebek, hava sıcaklığı, motor ısısı, bobin 1, bobin 2, enjeksiyon süre değerleri. Dörtlerde çalışıyor. Sensör takıldıktan sonra bu iyice aşağıya düşer. 300, 3000'lere kadar düşer. Yani şu an 4000 milisaniyede çalışıyor. Biraz daha düşer. Motor yükü ona nispeten biraz daha düşer. Sensör takıldığında. Motor zaten şu anda 65 derecede. Kelebeğin adım sayarlar gayet düzgün. Bu aracın motor beyni daha önce değiştirilmiş. Ham yazıyor çünkü. 32.450 kilometre önce bu işlemler yapılmış araca. İstediğimiz veri değerleri yerinde fakat enjektör süresi yüksek. Bunun tek sebebi şu anda oksijen sensörü gözüküyor. Zaten oksijen sensörü montajlı değil, bağlı değil, tuşlar kopuk. Bunlar da yerine geldiğinde aracın çalışma değerleri oldukça düzgün olacağını kanaatindeyiz. Eminiz daha doğrusu, öyle söyleyelim. Yapabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Bizden bu kadar. Bizden sonra şu hatta LPG'ci tekrar bu hattı montajlayacak. Yazılımını sıfırlayacak. LPG'de çalışır pozisyona getirecek. Bir badirenin daha sonuna geldik. Bir sıkıntının daha sonuna geldik. Umarım güle güle güzel günlerde kullanırlar. Aracın biraz bakıma ihtiyacı var. Bu arada bir şey daha dikkatimi çekti, paylaşayım. Bu diskler bu araca ait değil. Gördüğünüz gibi hava kanallı Mercedes Audi disklerine benziyor. Gördüğüm kadarıyla.
Aracın rolanti değerleri de gayet düzgün. Her şey bizim istediğimiz gibi. Ufak tefek eksiklikleri elbette ki var. Yapılacak mı? Evet, yapılacak. Fan tesisatları da aşağıya sarkmış. Yani bunlar ne durumda bilmiyoruz. Bir de yazılımını sıfırlayalım. Formatlayalım. Ondan sonra fan 1, fan 2'sini kontrol edip kapatalım. Şöyle bir sıfırlama yapalım. Fan 1 çalışıyor. Fan 2. Muhtemelen 1 ve 2'nin yerini birbiriyle değiştirmişler. Problem değil. 97'de fanını açtığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Bizden bu kadar. Şunu da unutmadan yerine takalım. Bunu takacağız da bunu takmamızın bir manası yok. Neden? Şurada, şu aşağıda bir tane daha çıkıntı olur. Onun ucu da buna gelir. Bu da dışarıdan aldığı soğuk havayı içeriye doğru iletir. Evet. Şu neymiş? Bu neymiş? Buranın. Ya arkadaş. <laughs> Yani söylemeden edemeyeceğim. Bakın burada cıvata yatağı var. Ben bunu buradan sökmedim. Şunu kestim sadece. Ebe usta bunu buraya bağlayana kadar onun oraya cıvatasını atsana be güzel kardeşim. Buraya bir cıvata yapsana ya. Sen niye böyle abidik gubidik işler yaptın buraya? Al. Ötüştü, görüyor musunuz? En azından sallanmaz. Ben onu yapacağım. Kapatacağım. Evet, dediğimiz gibi bitirdik aracımızı. Sahibine güle güle kullanmak kaldı geriye. Allah kaza bela vermesin. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.